P&G CEO'su sevgili Tankut Turnaoğlu ile beraberim.
En önemli bir yıla giriliyor. Çünkü esas olimpiyat, olimpiyattan önce kazanılıyor.
Olimpik Anneler benim gerçekten çok beğendiğim bir proje. Çünkü işte annelere dokununca o sporcular daha çok motive oluyor.
Bu da esas yük aslında annelerde. 2013'te bu Olimpik Anneler yolculuğuna çıktığımızda binlerce anneye ulaştık.
Kaç sporcuyu destekliyorsunuz?
Türkiye'deki yılımız neyse o kadar sporcu ve annesine destek veriyoruz. Bir seremoni yaptık. Sporcularımız annelerine madalya taktılar.
Umut Hareketi çok güzel bir proje yaptığınızı öğrendim.
Evet, evet. Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber İslahiye'de bir spor okulu açıyoruz. P&G Umut Evleri var, bir de orada eğitim alacaklar. Sloganımız şu: depremzedeler için Umutla Paris 2024'e.
Merhabalar, Şelale Kadak ile Ses Getiren Projelerde bugün P&G CEO'su sevgili Tankut Turnaoğlu ile beraberim. Merhabalar Tankut Bey.
Hoş geldiniz Şelale Hanım, P&G'ye.
P&G, evet bugün P&G binasındayız. Ve 2 yıl aradan sonra yine bir araya geldik. Olimpik Anneleri konuşmuştuk. O zaman Tokyo'ya yolculuyordunuz sporcuları. Tam onun öncesinde. Şimdi de Paris öncesi buluşuyoruz aslında, değil mi?
Evet, doğru. En önemli bir yıla giriliyor. Çünkü esas olimpiyat, olimpiyattan önce kazanılıyor. Yani sporcular için. Hem de olimpiyatta başarılı olma adına. O sürecin de başlangıcını biz aslında beraberce de bugün işaretini vermiş oluyoruz.
Evet. Şimdi bu Olimpik Anneler benim gerçekten çok beğendiğim bir proje. Çünkü işte annelere dokununca o sporcular daha çok motive oluyor ve biz aslında Türkiye olarak mesela daha çok başarı kazanıyoruz. Geriye dönmek istiyorum. Ne zaman başlamıştı bir hatırlatalım istiyorum.
Tabii.
Ve nereden çıktı olimpiyatlarda? Hani biz olimpiyatlarda destek verelim ama destek verirken anneleri destekleyelim fikri.
P&G olimpiyatlara 2012'de Londra Olimpiyatıyla aslında global olarak ana 12 sponsordan biri olarak olimpiyat sponsorluğuna adım attı.
Global olarak destek. Yalnız bu arada araya giriyorum. Benim de olimpiyatlarda <laughs> meşale taşıdım.
Evet. Siz de meşale değil mi Londra Olimpiyatlarında?
Evet, Londra ve York'ta taşımıştım meşaleyi. Çok büyülü, çok müthiş bir an. Gerçekten Ve hakikaten İngilizler bu olimpiyatlara bayağı tutkulu, yani izlemesine bile o kadar müthiş bir izleme keyfi var ki çok motiveler. Bizim biraz ihtiyacımız olan.
Yani en şaşalı olimpiyat olduğu hala söyleniyor.
Çok çok.
Zaten Parislilerin hedefi Londra'yı geçmek şu anda. Sizin de meşale taşıdığınız 2012 Londra Olimpiyatlarıyla P&G Global'de bunu yani taşırken olimpiyat sponsorluğunu dedi ki biz odağı sporculara değil annelere koyalım arkasına. Niye? Çünkü bir performans sporcusunun, bir olimpik sporcunun o sporcu olabilmesi için çok küçük yaştan spora başlaması lazım. O nedenle 4 yaş, 5 yaş, 6 yaşlardan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Burada esas yük aslında annelerde, belki bir miktar babalarda ama anneler daha büyük bir sembol. Onları sabah kaldıracak, motive edecek, gönderecek, bazen götürecek, çoğu zaman kendi başlarına bekleyecek, onlarla yaşayacak.
Bekleyecek orada. Tabii. Büyük fedakarlık.
Sonra gelecek eve, onun işte spor kıyafetlerini yıkayacak, ertesi güne hazır edecek. Yani işin bu tarafında da aslında P&G ürünleri hep var bugünlük hayatın içinde. Anneleri o yüzden biz odağa koymak istedik. Çünkü sporcular hep konuşuluyor ama onların arkasında onları o güne getiren anneler, aileler çok az konuşuluyor.
Tabii tabii.
Şimdi bu Thank You Mom, teşekkürler anne olarak bu kampanyayı dünyada yaparken Türkiye'de de 2013 yılında hatırlarsınız 2020 olimpiyatlarının İstanbul'a gelmesi çok ciddi bir ihtimal olarak ortaya çıktı.
Evet, evet. Çok hayal kurduk ama.
Tokyo'yla böyle son ana kadar kafa kafaya gittik.
Tabii. Büyük yarış.
Biz de dedik ki yani 2020 yolunda biz sadece 4 yılda bir olimpiyat konuşmayalım. Anneleri sadece 4 yılda bir konuşmayalım. Türkiye'de bir hareket başlatalım dedik. Bunun adı Olimpik Anneler. Şimdi hep şu yanlış anlaşılabiliyor. Benim oğlum ya da kızım illa olimpiyata mı gitmesi lazım ki ben olimpik anne olayım? Hayır. Olimpik anne tanımı 5-12 yaş arası çocuğuna düzenli spor yaptıran her anne olimpik annedir. 2013'ten bugüne neredeyse 9. yıl oldu. Biz bunu yaşıyoruz. Siz de bir olimpik annesiniz. Yani bu tanımla çok iyi biliyorum. Değil mi? Oğlunuz Ömer basketbol oynuyor.
Evet, evet. Ömer basketbol, o da Daçka'da, sizin de oğlunuz değil mi?
Oğlum da evet şu anda da orada spor okulunda.
Şu anda yani şöyle düşünüyorum, hakikaten bütün annelere bu duyguyu vermek, ben olimpik anneyim. Çünkü yani olur, çok başarılı olur, aşırı yeteneklidir, olimpiyatlara kadar giden güzel bir yolculuğa çıkabilir ama çıkmaya da bilir.
Evet.
Gerçekten çocuğun yani 5 yaşından itibaren spor yapıyor olması onun hayatını hani sonuna kadar çok etkiliyor ve pozitif anlamda etkiliyor. Kurduğu ilişkileri, sosyalliğini, sonra iş hayatındaki başarısını görüyorum.
Disiplin, çalışma disiplini, kazanmayı öğrenmek de önemli.
Disiplin ne kadar önemli oluyor. Evet, evet,
Burada kaybetmeyi de öğreniyorlar.
evet, evet.
Yani kazanmayı hazmedip kaybetmede de yılmamak gibi önemli. Sonra hayatlarına taşıyacakları aslında şeyleri o yaşlarda kazanıyorlar. Çocuğunuz eğer sporla uğraşırsa Hayatta muhakkak başarılı olur. Olimpiyata ille gitmesi gerekmez ki %99'u gidemeyecek zaten. Çünkü olimpiyat çok elit.
Çok.
Ama biz yine de tabii olimpik sporcu ve annelerin hikayelerini paylaşıyoruz bu dönemde ki yine de ilham versin. Çünkü orada da çok güzel hikayeler var. Anneler nasıl o sporcuları işte bir gün madalya kazanacak duruma kadar desteklemiş. Çünkü bazen sporcular geliyorlar, ben artık yapamayacağım diyorlar. İşte orada anne devreye girmiş.
Evet, evet. Ya bir de Tankut Bey şey çok önemli. Biz de Türkiye özelinde söylüyorum. Çok fazla duyurmuyoruz. Gündemimiz o kadar yoğun ki ve saçma sapan şeylerle dolu ki aslında hak eden kişiler, konular öne çıkmıyor. Başka şeylerle meşgul oluyoruz. Şimdi siz böyle söyleyince ve böyle oraya bir projektör tutunca hani olimpik annelere ve tabii ki olimpiyata hazırlanan sporculara bu böyle bir müthiş bir atmosfer yaratıyor. Ya biz konuşmaya başlıyoruz. Mete'den ne kadar çok bahsettik. Buse Naz'dan ne kadar çok bahsettik. Taha'dan, yani hepsinden, şimdi ismini tek tek vermedim ama bütün sporcularımızdan daha çok bahsettik. Çünkü böyle bir belki mesela sizin gibi markalar daha çok onların konuşulmasını sağladılar. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Yani şöyle bir şey var.
Yani farkındalık yaratıyor bu tarz projeler.
Şimdi bizim evet Türkiye'de bu olimpiyatı ve bir iki tane branşı bir araya, bir ayrı bir yere koymak lazım ama onun dışında genelde spor işte futbol gibi konuşuluyor ama şimdi bir kadın voleybol hikayesine bakın.
Evet, maalesef.
Değil mi? Bir kadın voleybol geldi çıktı.
Nasıl bir çıkış yaptı?
Şimdi orada da mesela bizim markalarımızdan biri Orkid 2003'ten beri 20. yılını kutluyor sponsorlukta.
Ne güzel. Hem de çok uzun zamandır.
Şimdi işte bir branştı, şimdi 2, 3 derken şu anda 20-21 branşta biz olimpiyata katılıyoruz. Yani bu çok önemli. Bence yani şunu da ben düşünüyorum. Biz 2013'te bu Olimpik Anneler Yolculuğuna çıktığımızda binlerce anneye ulaştık. Çocuğunu spora başlamanın faydalarını anlattık. Bunu Bayburt'ta yaptık, Adana'da yaptık, Çanakkale'de yaptık, İzmit'te yaptık.
Müthiş farkındalık.
Araştırmalar yaptık. 26 ilde araştırma yaptık. 10 çocuğundan sadece ikisi spor yapıyordu. Hedefi biz 4'e koyduk o zaman. Sonra 4 yıl sonra 2018'de araştırmada bu 2-3 olmuştu. Şimdi seneye bir daha bu araştırmayı 10. yılda yenileyeceğiz. Bakalım 4'e ulaşmış mıyız? Yani hala düşük tabii. 10 çocuktan 4 ama 2'den 3'e geldi.
Hala düşük tabii. Tabii. Yani spor yapan, değil mi?
%50 artıştı. Evet.
Yani düzenli spor yapan çocuk.
Düzenli spor yapan. Yani bizim odağımız aslında o. Tabii üst yapıda olimpik sporcuların annelerini ve kendilerini odağa koyup onların hikayelerini anlatarak ilham vermeye çalışıyoruz. Ama şu hakikaten spor çok çeşitlendi Türkiye'de. Yani en son olimpiyatta 13 madalya zannediyorum 8 ayrı branştan geldi. İşte biliyorsunuz okçulukta ilk defa madalya geldi.
Ya sevgili Mete Gazoz'u da burada selamlarımızı iletelim.
Altın madalya geldi. Mete Gazoz.
Çok büyük bir başarı.
Evet, ben de annesine selamlarımı göndereyim.
Meral Hanım'la, değil mi?
Meral Hanım'a, Meral Gazoz. Mete'nin kendisi 2017'de bu sizin bulunduğunuz ofisteydi, bu salondaydı hatta. 2017'de kendisi geldi. O zaman tabii daha da genç. Babası da geldi, annesi de geldi. Hedefi o zaman ama koymuştu. Olimpiyat altın madalyası diye. Tabii çoğumuz çok buna açıkçası inanmadık.
Tabii. Ne kadar zor bir hedef.
Çünkü hiç okçulukta hiç madalya almamışız ve bunu 2021'de gerçekleştirdi, yani hepimizin gözü önünde.
Evet.
Tabii o annesinin, babasının o küçük yaşlardan beri ona bu özgüveni aşılaması.
Çok önemli ve de bu destekler de çok önemli. Herkesin de imkanı olmayabiliyor.
Tabii tabii.
Hazırlık süreci o kadar da kolay bir şey değil hakikaten yani.
Tabii yurt dışına seyahatler gerektiriyor, tabii federasyonlar destekliyor ama bir yere kadar.
Seyahat, değil mi? Antrenörler, evet.
Şu anda bizim hiç olimpiyata gitmediğimiz bir branş triatlon. Onun destekçisiyiz biz, federasyon destekçisiyiz bir markamızla. O triatlon sporcuları, iki sporcu, 2 senedir İspanya'da çalışıyor 2024'e gidebilmek için.
Ve bu imkanlar eskiden yoktu aslında. Biz bunu yaptıkça fark yaratıyoruz. Yani şimdi hatırlatmak istiyorum hazır konuşuyorken sizin desteklediğiniz 30 sporcuyu desteklediniz ve 8 tane de Türkiye'ye çok güzel madalya geldi.
O Tokyo'da, evet.
Ben onu bir hatırlatmak istiyorum. Mete Gazoz altın madalyayla, Yasemin Adar bronz madalya aldı. Eray, evet güreşçimiz.
Güreşçimiz, kadın güreşçi.
Sinan,
Şu anda da dünya şampiyonu Yasemin Adar. Umarız Paris'te o yine bizim takımımızda.
evet, evet, oh. Öyle değil mi?
Evet evet, inşallah burada bu sefer kürsünün en üst basamağı görünüyor ona. Bir aksilik olmazsa.
Şimdi Eray Şam'dan ve Busenaz Çakıroğlu gümüş almışlardı. Hatice Kübra İlgün, Uğur Aktaş, Ha Akgül de bronz madalya getirdi.
Rio'da altın almıştı, Tokyo'da bronz aldı.
Bronz aldı, evet. Ya zaten hepsi şampiyon.
Evet.
Gerçekten. Şimdi kaç sporcuyu destekliyorsunuz? Paris'te nasıl bir hazırlık var?
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz biz. Biz Türkiye'deki yılımız neyse o kadar sporcu ve annesine destek veriyoruz. Bu sene 36. yılımız Türkiye'de.
P&G'nin Türkiye'deki 36.
Türkiye'deki 36.
yılı.
yılı, o yüzden 36 sporcu ve annesine desteğimizi açıkladık. Biz annelerin aslında destekçisiyiz.
Evet, evet.
Yani bir yerde bizim desteğimizin anneye olduğunu sporcular da çok olumlu karşıladılar bu arada. Yani kendilerine zaten belli bir destek oluyor ama anneleri hep geri planda kalıyordu. Ama onlar annelerine ne kadar borçlu olduklarını en iyi bilenler olduğu için. Hatta bugün bir seremoni yaptık. Anneleri ve bu 36 sporcularımızdan bazılarını ağırladık. Sporcularımız annelerine madalya taktılar.
Ya çok tatlı. Görünmez olanı görünür yapmak çok önemli işte ya. Bundan daha büyük bir motivasyon olabilir mi?
Evet, işte Meral Hanım, işte Duygu Hanım var, Busenaz Çakıroğlu ki o boksörümüz şu anda dünya şampiyonu.
Kızımız ve inşallah burada yani çok iddialı, şeyinde çok iyi.
Paris'te de inşallah madalyalar bekliyoruz.
İşte diğer Buse Naz, o zaten almıştı altın. Onun annesi yine Songül Hanım. Onları, bütün anneleri de buradan selamlamış olalım, tebrik etmiş olalım.
Evet, bütün annelere selam gönderelim ve onların emeği çok büyük gerçekten.
Biz branşları çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bir kanocu kızımız Rize'den. Rize'de bu işe başlamış ama çok çok iyi şu anda tabii. Olimpiyata gidiyor.
Ya çok iyi.
Hatta şu anda olimpiyata gitme hakkı kazanan ilk sporculardan biri.
Ya süper. Şimdi kano deyince yani ben kürek yapıyorum.
Ve Rize'den çıkıyor kano.
Çok geç başladım.
Zor bir spor.
Zor da değil aslında. Yani olimpiyatlara hazırlanıyorken herhalde dünyanın en zoru.
Yani Paris'te bilmiyorum Sen Nehri'nin neresinde yapacaklar onu ama belki daha böyle azgın suların olduğu bir nehirde yaparlar herhalde.
Tabii tabii. Bir de çok performansı çok yüksek yapıyor. Ben daha yavaş yavaş yapıyorum ama <laughs> ve çok güzel bir dal bence yani Türkiye'nin öyle götürmesi.
Bir başka dal desteklediğimiz golf. Mesela golfe hiç sporcu gitmemiş. Şimdi zannediyorum 14 yaşında Jean Marco Özdemir var. Ailesi sırf onun için İsviçre'ye taşındı. Şu anda Avrupa gençlerde şey yapıyor.
Vay, çok iddialı hedefler. Bravo.
24'e büyük ihtimalle gidemeyecek ama 2028'e gitme ihtimali yüksek.
Siz tabii birkaç olimpiyatı destekleyelim gibi değilsiniz. Zaten 2012'de girmiş, ondan sonra da büyüterek devam ediyor değil mi? Yani hedef durmak hiç değil.
Evet. Ve araştırmalarımızı da yapıyoruz. Türkiye'deki spor kültürü araştırması aslında. 26 şehirde bunu yapıyoruz. 2014'te yaptık, 2018'de yaptık. Annelerin 4'te 3'ü şunu biliyor. Benim çevremde ücretsiz kullanabileceğim veya çok az ücretle kullanabileceğim spor tesisleri var. Ama işte çoğu anne çocuğunu götürmüyor. Yani bu motivasyon eksik. Biz de bu kültür ve motivasyonu zaten aslında sağlamaya çalışıyoruz. İşte 10'dan 2'ye çıkar, 2'yi 3 yapmak, 3'ü 4 yapmak bu motivasyonla oluyor. Yani devletimiz bu tesisleri son 20-25 senede yapmış.
Ama Tankut Bey, her yerde bu kadar çok tesis olduğuna ben inanmıyorum.
Belediyeler de yapıyor.
Yani tesis sorunu var. Türkiye'de şöyle bir sorun var. Spor salonu yeteri kadar da yok. Yani annelere o yüzden belki de çok fazla iş düşüyor. Çünkü gerçekten götürülmesi gerekecek kadar uzaklarda oluyor.
Metropol şehirlerde hakikaten ulaşım zor olduğu için tesis olsa bile tesise ulaşma annelerin gözünde büyüyor ve ciddi vakit alıyor. Daha küçük şehirlerde aslında daha rahat ve emin olun pek çok şehirde eskisine göre çok fazla tesis var. Mesela ben Samsunluyum. 70'li yıllarda havuz yoktu. Bir tane deniz suyuyla dolan bir havuz vardı. Şimdi yani pek çok havuz olduğu gibi engelliler için özel havuzlar var. Bu da niye oldu?
Müthiş gelişme aslında tabii.
Samsun'da işitme engelliler olimpiyatı yapıldı.
Ah.
Bu mesela bir sürü tesis kazandırdı. İşte biliyorsunuz Erzurum'da bir üniversite Kış olimpiyatları yapıldı. Erzurum'un tesisleri, Trabzon'da yine benzer.
Evet, evet.
Yani o nedenle Anadolu'dan da işte Rize'den kano çıkabiliyor.
Yani tabii.
Değişik yerlerden.
Ya Anadolu'nun potansiyelinin ben çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bir de büyük şehirlerde, yani büyük şehirlerin hepsi için genelleme yapmayalım ama çocukların daha çok imkanı var.
Evet.
Anne babalar seferber. İşte bütün kazandığı parayı çocuklar <laughs> için harcayan bir kuşak var yani.
Evet.
Onu da o sporu da yapsın, bu sporu.
Doğru. Doğru.
Anadolu'da bu imkanlar daha kısıtlı ve çocuklar ulaştığı zaman daha çok şey başarıyor. Yani işte görüyoruz öyle.
Evet.
Ne küçücük bir destek atıyorsun, oradan acayip bir başarı öyküsü çıkıyor.
Evet, evet. Yani ulaşım da daha kolay olunca Anadolu'da daha çok vakitleri oluyor aslında.
Evet, evet.
Hem spora ayıracak hem de işte eğitime ayıracak. Genelde burada en büyük dilemma ya da zorluk ailelerde o oluyor. Spor mu eğitim mi?
Evet.
Aslında bütün bilgiler, araştırmalar şeyi gösteriyor ki Atatürk'ün de bu konuda biliyorsunuz sözü var. Spor yapanlar eğitimde de başarılı olabiliyor. Çünkü o disiplini öğreniyor. Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Tabii canım.
Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Ya ben iş dünyasında eski basketbolcuları biliyorum. Siz de tanıyorsunuzdur yani. Ne kadar hepsi başarılı oldu.
Evet.
Hasan Arat, Akın Öngör.
Tabii tabii.
Yani hepsi inanılmaz spor yapmışlar.
Sporun inanılmaz disiplinleri var.
Basketbol oynamışlar.
Bir de şey var, iş hayatında tabii her zaman kazanılmıyor. Çoğu günde 3 defa falan kaybettiğiniz olabiliyor.
Yenilmeyi de bileceksin yani. Bu çok önemli gerçekten.
<laughs> Yenilmeyi bilmek önemli. İyi yenilmek önemli.
Bilmek lazım yani. Evet, evet yani.
Yani sporun bir ahlak yönü de var.
Tabii, tabii, tabii.
Yani orada bir biliyorsunuz pek çok takım sporundan sonra birbirlerini kutluyorlar. Yenseler de yenilseler de.
Evet.
Maçta böyle bayağı bir didişiliyor. Ama o voleybol maçları ya da basketbol ondan sonra eller sıkılıyor.
Ondan sonra. Siz biliyorsunuz Ömer de Daçka'da basketbol oynadı. Sizin oğlunuz da Daçka'daymış şu anda. Böyle yenildikleri zaman ay biz veliler <laughs> öyle tribünde böyle ağlayacağız neredeyse. Bunlar böyle birbirlerinin ellerini sıkarak hani bir şey, bu ne kadar güzel bir şey.
Evet, evet, evet.
Yani o eller sıkılmadan bitmiyor yani.
Bitmiyor.
Ve bu güzel bir şey tabii o.
Yani o da kalıyor. Ona ne oluyor ama bir sonrakinde yenmek için bir motivasyon oluyor.
Evet. Tabii bir motivasyon.
Yani bu sefer de ben <laughs>
Aynen. Türkiye'ye tekrar dönüp 11 ili etkileyen ve gerçekten de tarihimizin en korkunç bir felaketini yaşadık depremde.
maalesef.
Büyük yıkım ve bu yıkımda aslında ben de çok o bölgeye hem gittim hem de çeşitli programlar da yaptım. Hep şunu söylediler, araştırmalar da onu göstermiş. Bir kere çok fazla yani ilk öğretimde olan çocuk sayısı hiç de öyle azımsanacak kadar değil. Gençler, ergenler dediğimiz o grup ve hiçbir şey yapamıyorlarmış. Mesela konteyner kentlerde soruyorlar ne yapıyorsunuz diye.
Ne yapabiliriz demiş bir tanesi 15 yaşında. Yani işte 20 metrekare yerde, 8 kişi aynı yerde, işte bilgisayarım yok, o yok. Yani böyle bir zor bir durum da var. Var tabii ki ve gençler çok zorlanıyor.
Tabii, tabii.
Şimdi o yüzden bir Umut Hareketi, çok güzel bir proje yaptığınızı öğrendim.
Evet. Evet. Tabii onu spor okulu açıyoruz.
Umut Hareketi ve neydi tam ismi? Umut Hareketi Spor Okulu. Ve ne kadar güzel.
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber.
Biraz anlatır mısınız bu proje nasıl gelişiyor?
Tabii tabii memnuniyetle. Şimdi deprem tabii çok yani canları kaybettik. Bir o kadar da yaralandı. Bir o kadar da tabii evsiz barksız kaldı. Devletle beraber Türk iş dünyasının aslında çok ciddi anlamda katkıları oldu, olmaya da devam ediyor. Esas önümüz dönemde bunların daha da önemli olduğunu düşünüyoruz.
Tabii, tabii.
Çünkü yani unutmaya meyilli bir hafızamız var Türkiye'de, hareketli bir gündemimiz olduğu için.
Maalesef.
Ama oradaki esas ihtiyaçlar şimdi daha çok şekilleniyor. Yani belki fiziki ihtiyaçlar karşılanıyor ama işte ruhsal ihtiyaçlar, gelişime yani mental, zihinsel gelişim için, tam o gelişme yaşın çağında olan çocuklar için ne yapılabilir?
Belirginleşiyor. Ay, evet, evet. Tabii. Tabii.
Bizde markalarımızın pek çoğu sporla iç içe. İşte Orkid Voleybol sponsoru, milli takım sponsoru, Gillette Futbol, Head and Shoulders Basketbol. Şimdi markalarımız zaten bu sporla olan işbirliklerini federasyonlarla oraya taşımaya çalışıyorlar. Ama biz P&G olarak bu olimpiyat programında her sene zaten her yaptığımızda bir sosyal sorumluluk ayağı da oluyordu programlarımızın. Bu sene onu Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber İslahiye'de bir spor okulu açıyoruz. P&G Umut Evleri var zaten. Bu Umut Evleri'nin bir uzantısı olarak, Umut Evleri'nde ne yapıyoruz derseniz, işte Orkid markamız bir orada kadın hijyeniyle ilgili bir bölümü yönetiyor. Prima markamız çocuk bakımı ile ilgili. Oral-B Türk Diş Hekimleri Birliği ile ağız sağlığı hizmeti veriyor. İşte Ariel deterjanımız Arçelik'le beraber çamaşır yıkama şeyleri açtı. Bunu değişik ilçelerde veya etkilenen bölgelerde bunlar yapılıyor ama bunlardan inşallah bu daha da çoğalır.
Evet, evet. Çok müthiş, büyük operasyon. Evet.
İslahiye'dekini bir de spor okuluyla işte eğitmenlerini Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi sağlayacak. Çünkü sporda aslında hep konuştuğumuz şey değil mi? Yani iyileştirici bir gücü var.
Çok.
Yani bu oradaki gençlerin, çocukların sporla hayata bağlanması önümüz dönemde belki de en yapabileceğimiz katkı onlara. Eğitimle ilgili de projelerimiz var P&G olarak.
Hep deprem bölgesine değil mi?
Deprem bölgesi, evet.
Çünkü zaten en çok deprem,
Onu da şeyde açıklayacağız. 100. yıla yönelik ya bazı projelerimiz var. Onunla beraber yakında onu da inşallah sizle konuşuruz.
tabii kim bilir başka projeleriniz vardı ama depremle hep böyle yön değiştirdi değil mi?
Evet. Bütün projeleri biz şu anda bütün sosyal sorumluluk projelerimizi, yani bizim mali yılımız Temmuz'da başlıyor.
Daha çok o tarafa, evet.
Önümüz mali yılımızdaki bütün sosyal sorumluluk projelerimiz deprem bölgesi.
Projeleri deprem bölgesine yaptınız. Ne güzel. Ve de şimdi biraz önce de bahsettik, hani tesis en önemli konu. Aslında tesisi yapınca federasyon size Yani biz göndeririz eğitmenleri diye yardımcı oluyor değil mi? Yani siz yeter ki o komite üzerinden.
Evet, evet. Olimpiyat Komitesi üzerinden, Milli Olimpiyat Komitesi ki bu Olimpik Anneler'de de o bizim zaten şeyimiz. Yani işbirliği yapıyoruz. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber.
Peki bu tesisin içinde ne olacak? Hangi spor dallarını desteklemiş oluyorsunuz?
Yani çeşitli sporları yapabileceği böyle bir çoklu bir spor salonu olacak.
Çoklu bir spor salonu.
Spor okulu olacak.
Çok güzel, çok.
Bir de orada eğitim alacaklar. Yani bunun bir de teori bölümü olacak. Şeyi oradan artık jimnastikçi mi çıkar, voleybolcu mu çıkar? Yani Voleybol Federasyonu'yla mesela voleybol alanına özel başka projeler var Malatya'da.
Ben tabii şimdi...
Yani onları bir tarafa koyuyorum. Bu spor okulu Milli Olimpiyat Komitesi ile beraber.
Peki Malatya'da yaptığınız deprem sonrası mı?
Deprem sonrası o da.
O da deprem sonrası.
Evet, onu da tam daha henüz duyurmadık, onu da duyuracağız.
Depremden sonra aslında işte çocukların iyileşmesi için TOGG'la, eğitim gönüllüleriyle o şeye hep gittim, deprem bölgesine. Genelde oyunla iyileşiyorlar.
Evet.
Daha küçük çocuklar çeşitli yaşlarda ama sonra gerçekten bir şeyle meşgul olmak gerekiyor ve oyun haricinde spor çok önemli.
Yani oyun muhakkak olacak ama ona ek olarak neler getirilebilir?
Evet, spor çok iyileştiriyor.
Yani oyun kesinlikle TOGG'la biz de çalışıyoruz. UNICEF'le çalışıyoruz. Yani bu arada dünyada yani P&G'nin global tarafından da çok fazla destek geldi.
Evet, ne güzel.
Save the Children'la beraber. Çok şirket bunu yaptı, yapmaya da devam ediyor.
Tankut Bey, ne düşündüm sizle böyle sohbet ederken? Böyle bazen bazı felaketler ki bu en büyüğü, biz de olimpiyatlarda daha fazla çıkış yapmamız gerekir. 81 milyonluk genç bir nüfusu olan bir ülkeyiz.
Evet.
Hani ne bileyim 7-8 yıl önce yazdığım birçok yazıda işte gerçekten niye bu kadar az sporcu gidiyor, işte iş dünyası neden daha az destekliyor falan diye çok böyle tartışıyorduk yani, hatırlıyorum. Şimdi böyle bir değişim var, bir hareket var. Bu depremde hani mesela sizin açtığınız ve Olimpiyat Komitesi'yle yaptığınız bu işbirliği falan, bu kötü felakette böyle bir umut ama gerçekten sonucunu bir sonraki olimpiyatlarda görebileceğimiz şeyler olabilir. Yani
Bence biz şunu bir de şöyle kurguladık. Bizim manşetimiz, yani sloganımız şu: Depremzedeler için umutla Paris 2024'e.
ay çok güzel.
Yani bizim o sporcularımızı ve anneleri topladığımızda onlara verdiğimiz manşet bu.
Evet.
Yani onlar aslında orada depremzedeler için de koşacaklar, yarışacaklar.
Koşacaklar, yarışacaklar.
Bir de şöyle bir şey var, yani biz bu projeyi yaparken bunu bütün Türkiye'de yayacağız ve alabildiğimiz aslında her bizim ürünlerimizden satın alanlar bu projenin daha da büyümesine de katkıda bulunacaklar.
Anneler öyle destekleyecek. Çünkü siz pay ayırıyorsunuz. Her satıştan pay mı olimpiyat bütçesine?
Evet, pay arıyoruz. Her satıştan pay ayırıyoruz. Bunu Bunun sahadaki uygulamalarına da yakında başlayacağız. Yani aslında ürünlerimizi satın alanlar bir yerde bu spor okulunun kurulmasına ve çoklanmasına da katkı yapacaklar. Depremzedeler de tabii ne kadar fazla yani onları düşünerek, bence onlara yapılan katkının artacağını düşünerek sporcularımız yarışırsa mental olarak daha güçlü olacağını düşünüyoruz.
Peki şimdi siz böyle söyleyince hani şimdiden ben 1 olacak 10 gibi hissetmeye başladım. Çünkü 10 evden 9'unda bir ürününüz var.
Uzunda bir ürünümüz var. Evet.
Hep bunu duyduğumda böyle bir kendi evime bakıyorum, ay neler vardı diye. Yani gerçekten var yani, yani birçok ürün var.
Sizde neler var? <laughs>
Ya olmaması mümkün değil. Yani en büyük üreticilerden biri herhalde, değil mi?
Evet, tabii. Yani sonuçta çok, çok rekabetçi bir piyasadayız ama Türk tüketicileri, yani 36 yıldır buradayız, ürünlerimize teveccüh gösteriyorlar.
Bir de tabii hani böyle ne bileyim en...
Bazı markalarımız zaten Türkiye'nin köklü markaları. Yani Orkid, Prima gibi.
Evet, aynen.
Aslında bu topraklarda kök salmış markaları biz sonradan satın aldık. Ama onları dünyanın en iyi teknolojileriyle bir araya getirdik.
Hayır, bir de şey yapmadınız, sadece gelir seviyesi en yüksek olanların ulaşacağı ürünler değil. Hayır, her kademede, her gelir seviyesine uygun alınabilecek bir ürün.
Tabii mesela şimdi jilet dediğimiz kategoride mesela bizim Permatik de bizim markamız. Şimdi tek bıçaklı Permatik'ten işte 5 bıçaklı Gillette ProGlide'a kadar geniş bir yelpazede ürün sunmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Yani her haneye girebilmek için kapsayıcı olmak durumunda markalar.
Dolayısıyla herkesi, yani kapsayıcı bir durum var. Dolayısıyla herkes olimpiyatları da böyle bu vesileyle destek verebilir.
Evet, olabilir. Tabii program dışında da pek çok deprem bölgesine katkıya devam edeceğiz. Çünkü ihtiyaç hakikaten çok büyük. Ve spor da hakikaten yani zihin olarak bizi bu iyi günlere ulaştırmakta çok pozitif etki yapacağını düşünüyoruz. Arzu ediyoruz seneye Paris Olimpiyatları olduğunda depremzedeler de artık yani kalıcı konutlara kavuşurlar. Normal hayatlarına geri dönerler ama bu önümüzdeki bir sene çok kritik.
Evet. Dönerler.
Yani bu olimpiyat yolunda da o yüzden dedik yani sporcularımız depremzedelerimiz için yarışsın.
Birleştirmeniz çok iyi. Birleştirmek çok önemli ve dediniz ya hani unutuyoruz her şeyi. Gerçekten unutuyoruz ama unutmamamız lazım.
Evet.
Hele İstanbul'da bizlerin asla unutmaması lazım.
Evet. Evet, evet, kesinlikle.
Tankut Bey, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bol şans. Büyük bir heyecanla aslında 2024'e hazırlanıyoruz.
Şöyle bir sizden söz alabilir miyim? Biz araştırmamızı yaptığımızda tam da 10.
Tabii.
yılımız olacak. Paris Olimpiyatlarından önce tekrar bir araya gelelim.
Vallahi çok güzel olur.
Yani bu son bir sene nasıl geçmiş?
Şahane olur. Evet. Nasıl geçmiş?
Hatta bu spor okulu açılışımızda beraber olalım.
Ay, ona mutlaka gelmek isterim.
İslahiye'de.
Tamam, çok şahane bir fikir oldu. Orayı zaten daha hızlı açarsınız herhalde.
Oraya Eylül diye düşünüyoruz.
Ya çok güzel, harika.
Eylül'de inşallah.
Oradan da adaylar çıkacak, ben eminim.
Eminim ben de.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
P&G'ye geldiğiniz için de.
Çok mersi. Ses getiren projelerin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.